Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ı hile modu açık bitirme part 2. Şu anda burada 14 tane demirimiz pişiyor. Pişmişler hatta. Şimdi madene inip elmas arayalım. Şurada creeper var. Madene inelim. Hoppa geldik. Oha! Arkadaşlar şu elmaslara bakın. Nasıl bir şey? Hemen alalım. Şansımıza bakın. Arkadaşlar geçen videoda ben burada elmas görmedim. Ben mi körüm? Siz daha önce gördünüz mü geçen videoda? Ben de görmedim. Hı? Arkadaşlar orada bir şeyler var. Bu ne? Arkadaşlar elmas set mi? Oha! Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar. Yuh! Bildiğiniz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz hileyi açtık diye mi böyle? İyi de genelde hilede bu tür şeyler çıkmaz. Nasıl oldu anlamadım. Neyse devam edelim biz. Hop. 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 Bayağı elmas çıktı. Bayağı hem de bayağı bayağı bayağı. Oo arkadaşlar uçak geçiyor buradan. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar yuh. Yani bir şey diyeyim, ben hilelerde böyle bir şey de açmadım. Oyunda bazen bu tür hatalar oluyordur bence, değil mi arkadaşlar, hata olarak. 32 elmas. Aha şurada da bir elmas var. Kazalım. Alalım. Başka elmas yok. Okey. Şimdi yukarı çıkma zamanı. Hemen yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Okey. Hadi. Hadi yukarı. Yukarı. Çıkamıyorum. Ya bu böyle olmayacak arkadaşlar. Biz bir şöyle yukarı çıkalım bu şekilde. Biz bir yukarı çıkalım. Hoppa. Aha burada da arkadaşlar tesadüfen seviye bulduk lan. Bu nasıl bir iş? Evet, takılmaya geri dön. Şimdi bizim elimizde ne kadar sopa var? 3 sopa, 40 tahta. Şu an bizim yukarı çıkabilmemiz için merdivene ihtiyacımız olacak. Elmas niye yazıyor burada? Benim şu an yapabildiğim kadar merdivene ihtiyacım var. Ha, merdiven nerede?
Bir dakika, şuraya yazalım merdiven diye. Merdiven. Sopa yapmadık. Yapabildiğimiz kadar sopa. Dın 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 dın. O, okey. İlk önce bence elmas eşyalarımızı yapalım. Geri kalanla merdiven yapalım. Elmas kılıç, elmas balta, elmas kazma yeter. Şimdi yapabildiğimiz kadar merdiven yapalım. 33 merdiven. Dın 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 yapıyoruz. Yaptık, tamam. 33 merdiven. Bu fazladan bir sopa da... Lan! Sen nereden çıktın lan? Elmas kılıç! Öl. Öl lan. Sen de bir öl. Lan, cızırdamayın size. Öl. Ölsene lan. Lan öl. Allah'ın cezası. Öl lan. Oh be, kurtulduk. Allah'ın cezaları. Tamam, şu sandığa ne koyalım? Tahtalara ihtiyacımız yok. Beyaz yüne yok. Şuna yok. Slime'ları koy. Kemiği koy. Sopayı koy. Bir dakika, her şeyi bir sandığa koyalım. Sonra bir düzen açacağım. Envanterim için. Hepsini koyup bir düzen açalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Tamam, sesimiz fulldeymiş zaten. Hop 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 hop. Her şeyi koyup bir düzen açacağım şimdi. Öncelikle elmas kılıç, elmas kazma, elmas balta. Tamam, demir kazma. Ondan sonra merdivenle işimiz vardı bizim. Tamamız. Şimdi yine gidebiliriz. Ana. Beni gördü, geliyor. Gel lan gel. Ben seni öldürmeyecek miyim? Lan gebe git ya. Arkadaşlar bunlar çok gıcık ya. Öl lan. Şerefsiz. Şerefsiz herif. Gel gel. Gel gel gel. Geldi. Ne geliyor lan orada? Lan. Altın kask mı? Neyse git. İnelim biz aşağı. Hoppa, geldik. Şimdi merdivenimizi kuralım. Şimdi geleceğiz, buradan çıkacağız. Buraya geleceğiz. Koy, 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 koy. Geri kalanına kendimiz çıkacağız. Okey. Aa, turtle. Arkadaşlar turtle düştü yukarıda. Neyse, onu boş verelim biz. Biz işimize dönelim.
Burada bir şey olacağını sanmıyorum ya. Bir dakika, bizim bence bir yukarıya çıkıp odun almamız lazım, meşale. Lazım olacak bize. De merdivenim yetmezse şuradaki sudan çıkabilirim. Buradaki sudan çıkalım. Yok, böyle olmaz bu iş. Ne yapacağımı biliyorum ben. Yaratıcıyı al. Çık. Tamam. İndik. Yok, ben ne yapacağımı biliyorum. Burada aradığımız ağaçtan olmadığı için biz de meşalemizi kendimiz alırız. Aradığımız ağaçtan yok çünkü arkadaşlar. Hadi devam. Run dın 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 dın. Hayatta kalmaya girdi. Arkadaşlar ben yapmam gerekeni biliyorum. Böyle asla oyun bitmeyecek. O kesin. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şuradan obsidiyeni al. Şu balçıkları gönder. Şunu şuraya, şunu şuraya. Şuraya da çakmak taşı ve çelik. Çakmak taşı ve çeliği al. Şunları da alalım. Kuralım. Çünkü arkadaşlar öbür türlü oyun bitmeyecek. Hop, yapalım. Devam edelim. Portalımızı kuralım. Tamam. Devam, devam, devam. Ding ding. Ding ding. Tamamız. Hayatta kalmaya geçiyorum. Zırhımız kuşanalım mı? Tamam. Kalkan yapsa. Bence ilk kalkan da yapalım arkadaşlar ya. Şuraya girdik. Kalkan için tahta yok. Kalkan alalım bir tane de. Öyle gidelim. Kalkan bile bize lazım olur nedir daha. Şuradan bir tek kalkan alalım. Kalkan, kalkan, kalkan. Evet, gördüm. Nedir de bize kalkan lazım olur çünkü arkadaşlar. Tamam, devam edelim. Bak taşını aldım. Çakıyorum. Çakıyorum. Çaktım. Hadi gidelim. Hop. Giremedim. Girdim. Gidiyorum. O gulu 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 gulu.
Ve gel. Geldik. Hadi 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 hadi. Çıksana kardeşim. Vallahi gıcık ya. Ha. Geldik. Baba video. Baba video. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. İskeletlerin burada ne işi var ya? Burada bizim dünyadaki iskeletler olmuyor genelde. Hop hop. Ya sen bir yürü git ya. Bir yürü git. Yürü git kardeşim. Lan yürü git sen de. Yürü git. Lan yürü git. Sokacağım vallahi. Aha gaz. Gaz. Atmıyor. Atma. Lütfen atma. Lütfen atma. Atma. Engelledik. Atıyor atıyor bak yine atacak. Bir dakika arkadaşlar. Böyle de olmayacak ya. Ben geri dönüyorum. Koşarım lan. Dın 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 dın. Kuma batıyorduk ya. Hadi hadi. Hoppa. Girelim. O sırada ben ayarlardan bir yaratıcıya geçeyim. Çık. Elimizdekileri yok et şunları. Tamam. Hop. Başka türlü oyun bitmeyecek arkadaşlar. Sonsuza dek sürer bu. O yüzden hemen bir uygun mekan bulayım şuraya. Yukarıda açalım ya da. Hop gidiyoruz. Abi hile yapma ya demeyin arkadaşlar. Oyun sonsuza dek sürer. Ben sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. O yüzden yapıyorum bunu. Hop hop. Çok fazla bekletince of bir bitmedi ya diyorsunuz. Ben de o yüzden bekletmiyorum sizi.
Bekletmeden yapıyorum. Ding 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 ding. Koyuyorum. Koydum. Ve gidiyoruz. Geldik. Ender Pearl'e ihtiyacımız olacak. Ender Pearl. Ender incisini al. Portaldan kurtul. Hayatta kalmaya geçiyoruz. Ve başlayalım. Şuraya bir tane gönder. Hadi doğ. Lan nerede doğdum? Ne oldu? Yüksekten bir yere... Ne alaka? Lan end geçidi yukarıda kaldı. Allah kahretsin. Ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Yaratıcılıkta bununla savaşacağım. Gönder. Ding. Ding. Ding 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 ding. Şuraya bir tane gönder. Hadi seni kardeşim. Lan suyun... Senin ben ta... Lan evi de kaybettik. Evet tamam. Ev burada değil mi? Aynen. Portal da burada. Allahu Ekber. Olmadı. Neyse tamamdır. Şöyle ışınlandım. Işınlandım. Biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şunları patlatalım. Geri kalanını sağ kalmada yapalım. Nasıl fikir? Biri gitti. Biri daha gitti. Yüksel, yüksel, yüksel. Şunu da patlat. İndirin, in, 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 in. Pat. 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 Pat kalmadı. Taktik. Taktik yapacağım. Bu tarafta yapacağız. Kılıcı elimize alalım. Ayarlar. Hayatta kalma. Evet. Ding ding dan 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 dan. Al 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 al. Dang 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 dang. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Arkadaşlar vuramıyorum. Vuracağım şimdi. Al al al. Al sana ejderha. Al sana. Al sana. Al sana.
Ya niye kaçıyorsun? Korkak. Gel lan buraya. Lan gel. Uf. Av. Lan nefesi. Lan tükürme ya. Çok lan canım çok az. Tükürme kardeşim, tükürme. Lan tükürme diyoruz, tükürme ha. Tükürme. Öleceğim ya. Oh. Öleceğim senin yüzünden. Enderman, Enderman git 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 git. Git git git, gelme gelme git. Gelme gelme. Lan. Ben de diyorum Ender ejderhası niye dünyada? Uf, sinirlendim. Vallahi ben yaratıcılıkta öldüreceğim bunu. Vallahi ben yaratıcılıkta öldürüyorum bu ejderhayı arkadaşlar. Vallahi gıcık oldum ha. Gir. Girdik. Gel gel. Gıcık. Böyle böyle basacağım arkadaşlar. Böyle böyle basacağım. Durmadan basacağım.
Ali buradan gel. Ali. Ali gel.
Arkadaşlar bakın düğündeyken bile size video çıkartıyorum ya. Siz hemen size bir abone olup like atarsınız. Hadi hadi. Lan geldiği gibi gitti bu. Şerefsiz. Bak, o da gelemiyor. Zarar hasar yiyor. Gel gel sana vurayım. Gitti. Gel hadi. Hadi gel. Niye gelmiyor? Aha geldi. Bu tarafta havuç var. Bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın. İyi olan kazansın. İşim bitti senin lan torba. Taraftarlar benimle. Benim taraftarlar şu an bir mevzu da. Al sana, al sana, al sana, al sana. Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana. Hiçbir şey hissetmem. Benim için dövüşmeyin. <laughs> Bu da tam bir kezban çıktı. Sevdiğim kıza sen kezban mı dedin sen? İşim bitti senin lan hakem. Ben şu anda kalkanlı olanım. Bak taraftarsız olan benim, taraftarlı olan o. Enderman'dır onun taraftarı. Benim taraftarlar mevzuda. Bu sırada ben de ona vuruyorum. Hiçbir şey hissetmem ben. Bunu anla artık. Anla, ben hiçbir şey hissetmiyorum. Allah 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 Allah. Tıkı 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 tıkı. Öl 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 öl. Lan niye ölmüyorsun lan? Lan öl vallahi asabımı bozuyor ha bu. Asabımı bozma.
Aha geldi. Tıkı tıkı tıkı. Tıkı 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 tıkı. Ölüyor. Ölüyor, çok az bir canı kaldı. Tıkı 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 tıkı. Ölüyor. Öldü. Kazandık arkadaşlar. Oley oley. Abu dittin kıllı bacak. Abu dittin kıllı bacak. Ol. Sen yürü git. Yürü git. O XP'lere bakın. Arkadaşlar bu bana mı öyle yoksa fazla mı XP verdi? Al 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 al. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika. Bir şey ayarlayacağım video. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yanlış yön. Abone olup like atmayı unutmayın. Gidemiyorum. Arkadaşlar çıkışı yapamadık. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'ım çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Çıkışı yapamıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'ım. Çıldırtacak bu beni arkadaşlar. Şöyle yer. Abone olup like atmayı unutmayın.